Önce şöyle alalım mesela. <clears throat> beş yüz seksen kilometre yukarıya haberleşme uydusu yerleştiriyoruz. Üzerine yüz tane mini roket yerleştiriyoruz. Yörüngesi bozuldukça müdahale ediyoruz. Yayınlar bize gelmedikçe müdahale ediyoruz. Başımıza düşmesin, kaçmasın diye sürekli müdahale ediyoruz. on on beş senelik ömründe yüz defa müdahale ediyoruz. Ve sonunda da son uyduyla roketle gönderiyoruz uzaya gitsin, başımıza düşmesin, ayak bağı olmasın diye. Şimdi fizik yasaları üzerinde Amerikalılar düşünüyorlar. Bu konuyu ele almışlar ve düşünüyorlar ki Güneş sisteminde de on iki tane uydu var. Diğerlerini bırak. altmış altı tane uydu var, elli bin tane göktaşı var, onları kenara al. Ama on iki tane uyduyu ele alın. Bu on iki uydunun da yörüngeleri bozuluyor. Peki sen hep müdahale ediyorsun ve düzeltiyorsun. Güneş sisteminde bunlar bozulduğu zaman kim müdahale edecek? Soru. Ve diyor kendileri bizzat ara sıra tanrısal müdahaleler olmadan olmaz. Aslında ara sıra değil, her an müdahale var. Neyin ne zaman bozulacağını biz bilmeyiz ki. Sonra üç, on iki cismi düşünüyorsun sen sadece. Ya peki tüm kainat üç yüz milyar samanyolu var yaklaşık. Her birinde ortalama yüz milyar yıldız var. Diğer ufak cisimler bu sayıya dahil değil. Dünya ayı gibi cisimler bu sayıya dahil değil. Peki o zaman bunların yörüngelerini kim düzeltecek, kim müdahale edecek yapıyı? Üstelik diyoruz ki Newton kütle çekimiyle kütlelerin karesiyle doğru orantılı, uzaklıkların karesiyle ters orantılı çekim uygular. Peki her an değiştiğine göre mesafe, uzaklık, yakınlık, ters kare, düz kare hesabını kim yapacak? Cisimler mi yapacak kendileri? Bünyesinden bir güç mü çıkaracaklar? Neyi gösteriyor bu? Bir kere tüm kainattaki yapıyı sürekli müdahale eden, kontrol eden, kabzayı tasarrufunda tutan bir, bir külli irade var. Richard Dawkins bu noktayı gözden kaçırıyor. Diyor ki ya işte kütle çekim var ya hepsini idare ediyor. Hayır öyle değil mesele.
Her an, her dakika, her saniye.
Her an, her dakika tüm kainattaki her şeye müdahale eden bir yaratıcının olmasının gerektiğini bütün bilim adamları söylüyor diyebilirim. Bu çok önemli bir konu. Peki kuantum fiziği açısından meseleyi ele alalım Hüseyin Hocam. Kuantum fiziğine göre lokallik yok, lokalizasyon yok, yerellik yok. Kuantum fiziğine göre bütün kainattaki her şey birbiriyle aynı anda bağlantılı. Yani Allah'a göre bir bütün kainat bir tek foton gibidir. Uzaklık, yakınlık, hız vesaire söz konusu değil. Her an. Nasıl? Diyor ki bir kuantum parçacığı, bir kuantum çöküşü gerçekleştireceği zaman Tüm kainattaki yirmi sekiz milyar ışık yılı genişliğindeki tüm kainattaki tüm atomlarla haberleşir. Tüm atom altı parçacıklarla haberleşir. Aynı anda, bakın hocam bir saniyede falan da değil. Aynı anda hepsinin enerji seviyesini test eder, en düşük enerji seviyesini gider oturur aynı anda. Bunlar hepsi aynı anda olur, bir saniyede değil. Bu ne demek? Allah hepsine hakim işte, görüyoruz bu olan bu bakın. Öbür klasik fiziğe göre, mekanik fiziğe, klasik mekanik fiziğe göre olan bu, kuantum fiziğine göre olan bu. Peki biyolojiye göre temin arz ettim. Bütün canlıların vücudundaki hatalar her an düzeltiliyorsa bunun sebebi var mı? Yok. Peki karınca olmazsa, su altyapısı hazırlanmazsa, elementler üretilmezse canlılar yaratılır mı? Hayır. Peki elementlerin üretilmesi için on milyar yıl lazım. Önce onlar on milyar yıl yıldızların çekirdeklerinde hazırlanacaklar. Patlayıp süpernova olarak uzaya saçılacak. Tozlar dünyaya transfer edilecek. Dünyanın üzerinde derine konulmayacak. Konsantrasyonu ayarlanacak. Suyu ayarlanacak. Atmosferi ayarlanacak. Dönüş hareketleri ayarlanacak. Kütlesi, kritik kütlesi ayarlanacak. Ayı ayarlanacak. Güneşi ayarlanacak. Bütün bunlar olacak. Sonra üzerinde diğer canlılar yaratılacak ve bakteriler, karıncalar vesaire bitkiler, sonra insan sırayla gelecek. Bütün bunlar. Ne görüyorsunuz siz kainatta? Her şeye hakim, her şeyi sürekli inorganik, organik, geçmişi geleceği planlayan, projeksiyon yapan ve her şeyi idare eden tüm zamanlarda şumullü bir güç var. Çünkü kainattaki bütün her şey öyle bir şey ki bir şeyi yapmayan her şeyi, her şeyi yapmayan bir şeyi yapamaz. Kainattaki yapı öyle bir yapı. Onun için ne diyorum bakın, Allah'ı anlama noktası önce kainatı iyi anlamak lazım. Olan bu çünkü. Allah kendi ehadiyetini tüm kainatta göstermiş. Vahidiyetini olaylarda tümünde gösteriyor. Eğer iyi bakarsanız, ama siz parça parça bakarsanız bunu göremezsiniz. Tümüne birden bakmanız gerekiyor. Ta başlangıçtan canlılığa, inorganik yapıya, suya, elementlere, taşa, toprağa vesaire tüm programların hepsine birden. O zaman Allah'ı nasıl anlayacağım değil, olana bakarak onun işte var olan senin gözlemlediğin kudretine, iradesine, azametine, büyüklüğüne bakarak onu tanımaya çalışacaksın. Esas bu Allah kendisini gösteriyor aslında. Sana tanıtıyor. Bu alemde tecelli etmiş. Onun için o nasıldır diye düşünmeye bakacağına olandan onun büyüklüğünü anlamaya bak. Çünkü bir defa bu kainatın yapısı böyle bir yüce yaratıcının varlığını bize anlatıyor. Bu var. Bunu inkar etmek mümkün değil. Ve kainattaki genel yapıdan da onun nasıl bir yaratıcı olduğunu, nasıl merhametli, nasıl kudretli, nasıl azametli bir yaratıcı olduğunu da anlıyoruz. Öyleyse buradaki temel şey şudur. E ben o zaman onun mahiyetini anlayamıyorum. Öyleyse reddediyorum. Olan bir kere var, bu var, ortalıkta görünüyor, her şey görünüyor, tecelli görünüyor. Öyleyse sen bir kere olanı inkar edemezsin.
O zaman gelelim o soruya. Ben mahiyetini bilmiyorum. O karmaşık yapının ne olduğunu bilmiyorum. Allah'ın mahiyetini tanıyamıyorum. O zaman gelelim bizim bu dünyada bilimsel olarak anladığımızı iddia ettiğimiz yapıyı bugün biz bütünüyle anladık mı? Mesela ele alalım atom fiziğini. Bugün proton, nötron, elektron diyoruz. Ama bugün deneysel olarak işte CERN'de, CERN'de neyse, Arizona'da, Rusya'da, Baykonur'da nükleer fizik laboratuvarları var. Yer altında bunlar. E, Akseleratör var, e, siklotron var vesaire. Değişik isimlerle anılan deney aletleri var. Burada iç içe manyetik alanlar meydana getiriliyor, hızlandırılıyor bunlar, birbiriyle çarpıştırılıyor. Bu türlü çalışmaların sonucunda şu ana kadar üç yüz tane parçacık yakaladık. İsviçre'de son yapılacak deneyde bir tane daha yakalayacağız. Higgs bozonu diye. Onu da bulursak bazı şeylerin açıklaması daha kolay olacak bizim, bizim veya deneysel olarak. Bu işte önemli. Açıklamış olacağız. Ama kuantum fizikçileri diyor ki kuramsal olarak daha biz iki bin civarında parçacık hesaplıyoruz. Yok bunlar ortalıkta yok. Hiçbir şey yok. Fizikçiler diyor ki olması lazım. Peki anladık mı biz o zaman atomu?
Evet.
on tane büyük devlet bir araya geldi. on tane büyük şirket bir araya geldi. İşte büyük bilgisayarlar kullandılar. on yıl çalıştılar. Genetik bilgiyi çözebildik mi? yüz elli bin tane protein molekülü çeşidi var. Daha tanınması gereken. Tanıyabildiğimiz bugün iki bin tane daha. Ve bunların yer çekimli ortamda tanınması mümkün değil. Kristalize olmuyor. Yamuluyor. Yer çekimsiz ortamda kristalize olması lazım ve on yedi günde kristalize oluyor. Onun için uzayda bir laboratuvar yapacağız. Oraya götüreceğiz. Bu protein moleküllerini kristalize edeceğiz. Üç boyutlu resimlerini çekeceğiz. Yapılarını tanıyacağız. Daha tanıyamıyoruz. Nerede arıza var, nerede kopuk var, yapı ne? Ondan sonra kansere vesaireye çare bulunacak daha. Bunlar tabii şunu, şunu yanlış anlamak lazım. Din şundan endişe ediyorlar. Allah yapıyor, artık bundan sonra hiçbir şeye araştırmaya gerek yok. Canım tamam bitti her şey. Hayır. Allah diyor ki benim yarattığım bu tabiatı inceleyin, araştırın. Benim azametimin, sanatımın, irademin, kudretimin büyüklüğünü görün diyor Allah. Dolayısıyla bilim, dini inanç bilimsel çalışmayı bıraktırmaz. Bilakis tabiatta Allah'ın yarattığı harikulade varlıkları anlamak, onun büyüklüğünü anlama noktasında dini bir görevdir. Eğer bugüne kadar bu çalışmalar yapılmamışsa kabahat dinin değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah size diyor ki okuyun, araştırın, bilenlerle bilmeyenler biri olmaz. İlimle alakalı, düşünmeyle alakalı, kitap okumayla alakalı o kadar ayet var. Hangimiz Kur'an-ı Kerim bu emirlerini yerine getirdik? Kur'an-ı Kerim'in emri namaza haşa dil uzatma anlamında değil ama sadece namaz kılma değil ki, sadece oruç tutma değil ki. Kur'an-ı Kerim'in emirleri arasında o da var.
Düşünün, araştırın, değil mi?
E araştırın diyor, aklınızı kullanın diyor, Allah tefekkür edin diyor.
Tefekkür edin, teemmül edin, tezekkür.
En büyük delil. E nasıl o zaman din bilimsel çalışma engel olabilir ki ya? Bu insanların kendi kabahati. Dine ait bir cürüm olarak, bir suç olarak bu ortaya konmaz yani. Varsa böyle bir mesele.